Başbakan Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildikten sonra yaptığı balkon konuşmasında hani ben işte 76 milyonun Cumhurbaşkanı olacağım ifadelerini kullandı. Bir kere hala AKP başkanlık yapıyor olması, bir yandan muhalefete yönelik eleştirileri, hatta bazen hakarete varan küçük düşürücü ifadeleri, bir yandan mesela dünkü konuşmasında Türkiye Barolar Birliği gelirse ben o törene katılmam, Yargıtay'ın kuruluş yıl dönüm törenine demesi. Hakikaten de hani bir cumhurbaşkanı, bizim bildiğimiz, bizim anladığımız anlamda bir cumhurbaşkanı olabilecek mi sorusunu yine gündeme getiriyor. Ne dersiniz?
Efendim bu mümkün değil çünkü kendisi ne yapmak istediğini anlattı. Dedi ki ben 29 Ekim 1923 tarihi itibariyle ilan edilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti 90 yıllık geçmişini reddediyorum dedi. Ben yalnızca 23 Nisan 1920'yi kabul ediyorum dedi. Çünkü o tarihte hilafet devam ediyordu, saltanat devam ediyordu. Türk ulusu anayasal statüye kavuşmamıştı. Henüz Diyanet İşleri Başkanlığımız falan yoktu. Cumhuriyet ilan edilmemişti. Laiklik üzere hiçbir adım atılmamıştı. Cumhurbaşkanı olarak ne yapmak istediğini çok açık söylüyor. Daha balkon konuşmasında söyledi. Yine o her zaman yaptığı yanlışı yaptı. Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Boşnak. Hepimiz bir tek milletiz. Biz hep soruyoruz ya hani uzun süredir adı ne, adı ne bu milletin? Tamam biz tek milletiz de adı ne? Türkiye Cumhuriyeti Vatandaşları Milleti dedi. Sonra Türkiye'liliktir bizi birleştiren şey. Açıkça söyledi. Anayasayı değiştireceğim dedi. Anayasayı değiştirip kaldırmak ve yerine getirmek istediği bir şey var. Şu anda Cumhurbaşkanı Cumhuriyetin ve hukuk devletinin temel değerlerine uygun bir Cumhurbaşkanı profili çizme peşinde değil. Biz niye onu arıyoruz ki? O kendi aklındaki yeni Türkiye, yani bir karşı devrimin ilk adımını atıyor. Bunun artık kodları da bellidir. Dinci temelde laiklik ve ulusallık ilkelerini anayasadan çıkarmış bir yeni devlet yapılanması yaratacağım. Bunun yolu diyor, fiilen benim devlet başkanı gibi görev yapabilmemdi. Bak bunu hallettik. İkinci yolu da anayasa diyor.
Bunun için çıktım yola diyor. Biz karşı devrimin kendi cephanesini tamamlama bakımından son hazırlığını yaptığını görmeliyiz. Köşke bu yürüyüşün başka bir anlamı yok. O nedenle karşımızda cumhuriyetçi ve hukuk devleti ilkelerine bağlı bir temsiliyet aramaktan vazgeçmeliyiz. Bu büyük tehlike çok iyi örgütlenmeyi, çok net bir ideolojik duruş almayı ve hukuk devleti adına, sosyal devlet adına, ulusal devlet, laik devlet ve cumhuriyet adına büyük mücadeleyi başlatmayı gerektiriyor. Hani o suya atıldı, kurbağa ısındı, kurbağa kendini anlamadı durumları var ya. Ama artık kurbağanın o ısındığı sudan sıçrayıp çıkması lazım. Ve bizim bütün mücadelemiz de bundan ibaret zaten. Çok güçlü bir muhalefet ve 2015 ile birlikte 2019'a, yani yeniden Cumhurbaşkanı seçimi ve yeni parlamento sürecine büyük bir güçle hazırlanmak. Artık yeni şeyler konuşmamız lazım. Yeni şeyler tartışmamız lazım.
Evet.
Yeni sözler söylemek lazım cancağızım. <laughs> Başka yolu yok, başka yolu yok.
Başka yolu yok diyorsunuz.